Giyeceğim.
Evet, şimdi önünü giymen lazım. Giy bakalım.
Anne giyemiyorum. Sonra çıkartacaksınız.
Hayır tabii ki de ama boyama bittikten sonra çıkartabilirim.
Tamam. Anne kedi var.
Kedi de mi geldi? O da yapmak istiyordur.
Evet.
O da baksın bize.
Tamam. Baksana ama bozmasın. Anne basıyor.
Ha, bozmuyor, merak ediyor sadece.
Ama ama yalıyor. Anne suyun içinde yalıyor.
<laughs> Evet, bizim küçük bir çıt çıtımız var. Çıt çıt, çıt çıt.
<laughs> Kırığı gözüküyor.
Çıt çıt.
<laughs>
Yaramaz çıt çıt.
Anne ben bunu boyayacağım.
Şimdi öncelikle bir model seçelim.
Ben bunu boyayacağım.
Ne yapmak? Ay yerimi boyayalım. Bir dakika dur.
Anne ben bunu boyayacağım. Ay benim de elim boyar.
Ne yapmak istiyorsun?
Anne ben bundan yapacağım.
Tamam. Ben bir uğur böceği yapayım, olur mu?
Ben de yapacağım. Anne yalıyor ya.
Tamam, çıt çıtı ben aşağı alacağım çünkü yoksa boya olur her tarafı. Öncelikle bunu bir karıştıracağız.
Anne karıştırma.
Vallahi biraz sulam yok, birbirine değil. Böyle sadece şeyi karıştıracağım.
Tamam.
Şöyle bak şimdi.
Hemen sanki bildiğimi karıştırayım.
Çıt çıt dur.
Bak.
Gel çıt çıt gel.
Merak etti, merak etti.
Merak ediyor küçük, yazık.
Ah, anne, yalıyor.
<laughs> Merak ediyor, kokluyor sadece.
Anne pislik misin?
Değiş, değişik geldi.
Pislik.
Şunu Lara biraz su koymuş galiba.
Pislik.
Biraz sulanmış.
Evet. Pislik kullanmış.
Evet, fırçayı bir ön sonraki boyaya batırırken peçeteyle silelim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi. Evet, çıt çıt ağzın boya oldu mu çıt çıt?
Oldu, oldu.
Şöyle yan koyalım.
Oldu, oldu.
Bunu da alalım. Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. <laughs> Evet, çıt çıt odasına gidiyor.
Evet, odasına gidiyor.
Evet, şimdi başlayabilirsin.
Ben
Hangi taştan başlayacaksın? Hangisini yapacaksın?
buna, ay buna.
Hayır hayır, taşı bunu mu seçtin?
Evet. Çünkü ben en sevdiğim benim yengem bu.
Bundan çok güzel, şirin olur biliyor musun? Bak şapkası var böyle.
Ben bunu boyayacağım. Çünkü ben bundan çok güzel.
Tamam. Tamam, ben de bir tane kendime seçmek istiyorum.
Seç.
Hmm, bunu seçtim.
Hangisini?
Uğur böceği yapacağım. Başlayabilirsin. Boyayı bu tarafa koyalım da böyle.
Onu senin
Ben de elimi uzatmayayım sürekli.
Anne yapayım mı?
Hı?
Bakayım mı?
Başla tabii ki. Ne yapacağına karar verdin mi?
Tamam. Verdim.
Verdin mi? Tamam. Fırçanın ucunu ıslatabilirsin.
Nasıl
Ah. Küçük bir ıslat.
Bak.
Tamam. Temizle şimdi ucunu. Aa, siyaha mı batırdın?
Ay. Evet.
Aa, özür dilerim. Ben görmedim siyahı. Şimdi ben ilk önce kırmızı yerini boyayacağım. Böyle.
Anne bak benimkine.
Çok güzel.
Bir de orasını yapacağım.
Çok güzel.
Benimki güzel oluyor arkadaşlar.
Güzel. Evet. Şimdi boyamaya başlayacağım.
Benimki çok güzel oldu bak anne.
Harika yapıyorsun Nil'cim.
Anne.
Benim en sevdiğim etkinlik bu.
Çünkü bu bitince ben ha,
Sen en çok ne yapmayı seviyorsun? Mutfak etkinliği mi, böyle boyama etkinlikleri mi peki?
boyama çektim.
Peki kurabiye yapmayı kim seviyor?
Ben
Lara olsaydı o da boyamak isterdi değil mi? Çok keyifli olurdu.
parçası yapalım. Allah.
Aa, Uğur böceğime bakar mısın?
Wow, elim.
Elleme ama ıslak. Niye elliyorsun?
Şaka yapıyorum şaka.
Hmm, çok güzel olmuş.
Benimki güzel oluyor benimle değil mi?
Birazcık siyah yerini büyük yapmış olabilirim.
Ana yiyecek de merak etti. Ayacık bir şey istiyor bak.
Nerede ayıcık?
Bak.
Evet, ayıcığımızı da gösterelim. Ayıcık da burada izliyor.
İşte, ama kedi çok yaman. O anlamıyor bak.
Evet.
Ama bu bitince ben öbürlere bakacağım.
Hmm.
Anne bitti benimki.
Daha bitmedi, her tarafını boyaman lazım.
Of. Allah.
Hı.
Sırtımı gördüm.
Ben bitince ben sonra bu bitince ben sonra ne boyayacağım biliyor musun?
Ne boyayacaksın?
Kırmızı.
Hmm. Şimdi ben siyah beneklerimi yapmaya başlıyorum.
Anne ben siyah çok seviyorum biliyor musun?
Uğur böceği benekleri.
Ay karıştırma ya. Karıştırmasaydın.
Uğur böceğinin benekleri olur.
Olursa ama. Anne üstüme değdi üstüme.
Değebilir, bir şey olmaz. Yıkarız. Ama bu Uğur böceği çok tatlı oldu.
Ben bunu Lara bu okulda giymiştim bunu.
Ne giymiştir Lara?
Bunu.
Hmm, o da mı giydi?
Evet. Benim anne, anne ben küçüğümden bunu yapmıştım biliyor musun?
Evet, o da resim derslerinde giymiş. Küçükken mi?
Evet, şu an, şu an okulda kuruyor.
Hı. Evet. Evet, okulda yapmıştık. Kuruyor ondan sonra. Bizim en sevdiğimiz etkinliklerden birisi bu. Değil mi?
Ben bunu kadar etmiştim.
İstersen biraz suya batır.
Tamam.
Biraz ıslansın. Sonra boyaya batır. Biraz etrafını da boya taşların.
Bitti benimki.
Hı hı. Başka renk de sürebilirsin. Ne yaptın peki?
Allah! Ay kaçtı.
Olsun. Hangi renk yapmak istedin?
Ee, mavi, ay kırmızı.
Tamam.
Ay.
Fırçanın ucunu ben temizleyeyim mi? İster misin bir?
Kaçtı evet.
Ver bana.
Anne.
Hı. Şimdi batırabilirsin istediğin boya.
Anne ben ben neyi boyayacağım biliyor musun? Ama bunu kaldıralım. Bunu kaldıralım. <gasps> Çok güzel olmuş bak.
Benimki de benzemiş mi ona peki?
Evet, kimler ona kimi yapmış?
Peki. Bunu kime hediye etsem acaba?
Bana.
Olur. Bir tane de Lara'ya yapalım mı?
Tamam.
Şimdi gözlerini de yapalım buraya.
Annem bunu kaldıralım.
Tamam, onu şuraya koyabilirsin ileriye.
Ben şimdi bunu başlayacağım.
Başla.
Mavi çünkü çok seviyorum. Aa mavim kurumuş. Ya mavim kurumuş. Ben bir daha yaparım.
Yusuf, batırabilirsin oraya.
Oo benim ay.
Bir şey olmaz. Biraz fazla bak. Bak böyle yapman lazım. Ucunu temizle ki. Bu biraz sulu galiba.
Anne evet. Anne bunu koyayım mı?
Ona batırırsan boya gider. Bence bir boya. Boya bakalım boyayacak. Bak ne güzel boyuyor. Oo, harika. Uğur böceğin de hazır olmak üzere.
Son. Son dokunuşunu yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Gözlere.
Ana açılıyor burası.
Harika boyadın Lara'cığım. Ay Nil'cim. Lara dedim sana. Peki.
Ne demen lazım Nil?
Nil demem lazım.
Nil, Nil diyersen çok güzel olur.
Peki bu?
Çok iyi.
Göstermek ister misin bir kameraya böyle tutup benim gibi?
Tamam.
Altından. Göster bakalım. Böyle yap. Şöyle. Şöyle. Evet, Uğur böceğimiz hazır. Bu kurusun bakalım Nil'in Uğur böceği. Bir de Nil birazcık burnun mu aktı? Gel şöyle bir silelim. Yaklaş bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Hop. Tamam.
Mesela daha hazır değil benimki.
Bir tane de arı yapmak istiyorum.
Aa elime.
Taş bir şey olmaz. Eline değsin. Elimizi yıkanınca çıkar buralar. Benim için bir taş seçer misin Nil? Aa, teşekkür ederim. Tombul bir tane arı olacak.
Ben de tombula yapayım.
Arı hangi renk olur?
Ee, sarı.
Sarı. O zaman bunu güzelce ne yapalım? Sarıya boyayalım mı?
Evet.
Boyayalım.
Anne yanlışlıkla arka gözümün sallanırken benim burnum kanadı.
Salıncaktan mı? Düştün mü? Salıncak mı çarptı?
Düştü. Bir de düştüm, salıncak çarptı bir de.
Oo, çok geçmiş olsun.
Bir de beni, babam beni bir de ama benim ayağım kırılmıştı bir de.
Ayağın kırılmadı ama hiçbir zaman.
Ama ama kanamıştı ayağım.
Belki biraz acımış olabilir ayağı.
Evet ağlamıştım, babam beni aldı kucağına hastaneye götürdü.
Hı? Çok geçmiş olsun.
Sonra beni yatırdılar.
Hmm, ne yaptı?
Sonra taktılar bana.
Serumu taktılar yoksa film mi çektiler ayağına?
Film çıktı. Bir de sınav taktı.
Hmm.
Annem benimki bitti.
Bitti mi? Şimdi ben de arının
Anne ben ara yapacağım.
yap. Onun ucunu bir temizle. Suya batır. Suya batır. Sonra şöyle yapalım uçlarını. Bakarak yapabilirsin. Bak ben nasıl sarıya boyadım. Her yerini sarıya boyarsan üstünün şeritlerinde ben sana yardımcı olabilirim. Anlaşıldı mı?
Şimdi şeritleri yapacağım. Çok dikkat etmem lazım. Tamam mı?
Bak.
Bak. Çok batırmışsın ama.
Yani ne ki?
Ay.
Benimki güzel olacak.
Yanlış bir şey yaptım. Buraya niye batırdım onu bilmiyorum. Ben siyah yapıyordum zaten. Hı.
Üstümü silmesin diye önümüzü taktık arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Evet. Anne saçımı dermiş. Bak.
Yok, yapmamış.
Ama bak kameradan görünüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
He, o tokamış tokamış. Ben sandım ki boya mı sürüldü, başka bir mı sürüldü? Bilmiyorum ne sürüldü ne bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Evet.
Şöyle yaptım. Temizledik.
Çok.
Pislenmiş.
Anne bunu temizleyelim. Temizleyelim bunu.
Tamam, her tarafını sarıya boyadıktan sonra temizleyebiliriz. Önce bir boya, boyan bittikten sonra diğer boyaya geçerken.
Bu binekleri. Bu gözleri olabilir.
Evet, şimdi sıra son bir şerit yapmada.
Anne bu bitince ben ona başlayacağım. Anne sonra ben okulda ne yaptım biliyor musun? E başkası yaptım.
El baskısı.
Evet.
Başka ne yapıyorsun okulda?
Okulda benim şurada böyle bak. Sonra ben de böyle başladım bak nasıl.
Ya.
Çıktı biliyor musun?
Çıktı mı?
Yapalım mı seninle birlikte?
Evet, bu bittikten sonra el baskısı da yaparız istersen.
Tamam. Ama
Etkinliğimiz yarıda kalmasın ama tamamlayalım, olur mu?
ama ama buna bitmezse kurur ki. Kurursa bunlar
Evet, Nil, neler yapıyorsun?
o beceriyor.
Uğur böceği. Peki ben şu sarıya boyadığım taş var ya, onda sana yardımcı olabilir miyim?
O
O zaman onun üstüne ben bir tane siyah şerit yapayım, olur mu?
yap olur.
Şöyle yapayım.
Ben onu boyamıştım biliyor musun?
Çok güzel boyamışsın, o yüzden dedim zaten.
Evet. Ben onu zaten yarısına boyadım. Anne ben içine soktum bunu. Anne oyun parkı gidecek miyiz?
Ne zaman?
Şimdi.
Boş etkinlik yaparız. Anneciğim, nasıl parka gidelim?
Oyun parkına parka demedim.
Parkına.
Evet. O da güzel bir şeyler var. Bunun yeri var. Hani kimine bağlıyorsun ya.
Hı.
Hani ondan sonra havaya kalkıyorsun. Hani yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. <coughs> Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Bak böyle bak. Bak.
Çok mu? Çok kalkıyorsun havaya.
Bak. Bak.
Ne kadar güzel.
Bak öyle değil.
Sen şu Lara'yı iple zıplattık onu mu anlatmaya çalışıyorsun?
Evet ben de onu bineceğim.
Sen oraya gittiğimizde binmek istemiyorum dedin. O yüzden binmedin. Keşke sen de binseydin gitmişken. Niye binmedin?
Hani bunu silelim.
Niye binmedin? Hı?
Çünkü ben ondan korkuyorum.
Artık korkmuyorsun değil mi?
Evet. Çünkü abla aldım ben.
Evet.
Anne sonra bir tane abla var ya dönüyor hani çocuk gelecek diye hani. Ben de ona bineceğim. Lara'yla geçeriz.
Tamam.
Parka gideriz sonra.
Neler yapıyorsun? Bir anlatmak ister misin?
Evet.
Neler yapıyorsun?
Ee, o böceği.
Hı.
Aa.
Seviyor musun sen bu taş boyamayı?
Evet.
Peki en çok yapmaktan hoşlandığın etkinlik hangisi? Bu mu? Taş boyama. Başka ne yapmaktan hoşlanırsın? Başka? Ayıcıkla oynamaktan mı? Hmm. Peki çıt çıtla oynamaktan hoşlanır mısın? Çıt çıt kim? Bir anlatır mısın? Evet, neler yapıyorsun?
O böceği.
Uğur böceği. Peki ben şu sarıya boyadığın taş var ya, onda sana yardımcı olabilir miyim?
O.
O zaman onun üstüne ben bir tane siyah şerit yapayım, olur mu?
Yap olur.
Şöyle yapayım.
Ben onu boyamıştım biliyor musun?
Çok güzel boyamışsın, o yüzden dedim zaten.
Evet. Ben onu sadece yarısını boyadım. Hani ben içine soktum bunu. Onu oyun parkı gidecek miyiz?
Ne zaman?
Şimdi.
Bu şu an etkinlik yapıyoruz anneciğim. Nasıl parka gidelim?
Oyun parkına parka demedim.
Oyun parkına.
Evet. O da güzel bir şeyler var. Sıvımı yeri var. Hani kimine bağlıyorsun ya.
Hı.
Hani onda sırtına havaya kalkıyorsun. Hani yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. <coughs> Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Bak böyle bak. Bak.
Çok mu? Çok kalkıyorsun havaya.
Bak. Bak.
Ne kadar güzel.
Bak öyle değil.
Sen şu Lara'yı iple zıplattık, onu mu anlatmaya çalışıyorsun?
Evet ben de onu bineceğim.
Sen oraya gittiğimizde binmek istemiyorum dedin. O yüzden binmedin. Keşke sen de binseydin gitmişken. Niye binmedin?
Ama bunu silelim.
Niye binmedin? Hı?
Çünkü, çünkü ben ondan korkuyorum.
Artık korkmuyorsun değil mi?
Evet. Çünkü abla aldım ben.
Evet.
Ondan sonra bir tane abla var ya dönüyor hani çocuk gelecek diye hani. Ben de ona bineceğim. Lara'yla geçeriz.
Tamam.
Parka gideriz onunla.
Neler yapıyorsun? Bir anlatmak ister misin?
Evet.
Neler yapıyorsun?
Ee, o böceği.
Hmm.
Aa.
Seviyor musun sen bu taş boyamayı?
Evet.
Peki en çok yapmaktan hoşlandığın etkinlik hangisi? Bu mu? Taş boyama. Başka ne yapmaktan hoşlanırsın? Başka? Ayıcıkla oynamaktan mı? Hmm. Peki çıt çıtla oynamaktan hoşlanır mısın? Çıt çıt kim bir anlatır mısın?
Çat çat kedi.
Kimin kedisi?
Bizim
Nasıl bir kedi peki?
hayvanlar.
Hayvan. Hmm. Sen hayvanları seviyor musun? Neler yapıyorsun onlar için?
Yemek koyuyorum, su koyuyorum.
Hmm. Aferin sana.
Hani bu, bunu su koyuyorum, bu da bunu annem karadı.
Besliyorsun onları. Al bakalım, eline değebilir, sorun yok. Yıkarsın ellerini.
Annem ben bunu kenara çekelim.
Bitti mi?
Ben bunu yapacağım size.
Hmm. Peki şu kameraya bir de kalp gönderir misin? Hoşça kalın arkadaşlar de.
Arkadaşlar.
<laughs> Bir daha söyle. Hoşça kalın.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Tamam, hadi bir Uğur böceğiyle arıyı da bir göster istersen biz neler yaptık kapatmadan, ondan sonra kapatalım. Göster.
Ay.
Ay!
<laughs>
Tamam, ben göstereyim öyle.
Ay ben bunu boyuyorum.
Bu da Uğur böceğimiz.
Kay havalarda geçsin hadi bakalım.
Uçsun mu?
Uçsun.
Uçtu, gördün mü?
Ben de makaraya salla. Elleri salla. Makaraya salla. Dene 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 salla salla. Den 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 den. Ay boyadı.
<laughs> Evet. Fark ettim. Boyadın mı taşını?
Boyamadım. Hadi bitti benimki.
Bitti mi boyama? Bu kadar mı?
Çünkü kurur ku.
Kurusun mu?
Kurusun. Kapatalım.
Kapat o zaman. Hadi toplama. Ben fırçaları topluyorum. Sen de boyaları kapatıyorsun.
Anne, aa, el başkası.
Önce elini bir sil istersen.
El başkası.
Hangi başkası?
El başkası.
El baskısı. Önce burayı toparlayalım.
Tamam. Ama
Sonra bir de kağıt verelim sana. El baskısı yap.
tamam. Ama bunlarla el başka. Buna, bunlarla el baskısı yapıyor.
Boyamadığımız taşlarımızı biz bunun içinde saklıyoruz. Şimdi boyanmamış olanları bunun içine koyalım.
Anne bunlar kurusun bu.
Onlar kurusun. Sadece biz boyamadıklarımızı alalım. Nil bana her zaman yardım eder. Böyle toplarız.
Anne burada da.
Aa, orada da var. Bunlar bize lazım olacak.
Evet hadi el baskıcı.
Şimdi boyadıklarımızı da buraya dizmemiz gerekiyor.
Al. Burada kaldı.
Ki bunlar burada kurusunlar.
Benim
Bunu da alalım. O çok...
arka arkasını göstermek.
Göster bakalım. Çok güzel boyadın. Aferin sana.
Anne hadi yapalım.
Tamam. Şöyle yapıyoruz. Burayı bir silelim çünkü kağıt koyamayacağız yoksa buraya.
Evet. Yoksa pislenir. Değil mi?
Evet.
Anne bunu alalım.
Bayağı da boyamışız.
Bunu. Bunu unuttuk.
Bunu da ver. Sen de silebilirsin.
Anne.
Ben de sileyim.
Anne bak benimki bitti. Ellerim de sileyim.
Çok güzel temizledin. Aferin sana.
Benim elimki gitti.
Bravo. Hı. Şimdi sen, ben boyayı alabilirim onu.
Alabilir.
Şimdi ben kağıt getirene kadar söylemek istediğin şeyler varsa kameraya söyleyebilirsin.
Tamam. Aa, burada da var.
Tamam.
Bostan beklen döne döne döne. Bostan ama döne.
Nil'le birlikte el baskısı yapıyoruz. Nil parmaklarını başka renklere de boyayabiliriz şöyle. Birini maviye,
Bir kırmızıya.
sarıya. Sarıyla mavi birleşince hangi renk oldu?
Bunlar.
Yeşil.
Nasıl? Başlayayım mı?
Dur, hepsi bitmedi ki. Güzelce boyayalım elini, güzel baskı çıksın. Kırmızı mı yaptın? Şöyle her yerini kırmızıya boyayalım o zaman.
Evet.
Şöyle şu boşlukları da tamamlayalım. Şuraları da, şurayı da elini çek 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 çek.
Çak. <laughs>
Kuruyacak. Dur dur dur, elini çek.
Kıramak. Anne hadi başlayalım.
Hadi bakalım, şimdi sıra sende. Onu bana ver.
Bastırayım mı?
Bastırabilirsin. Güzel bastır. Dur, oradan kaldır. Buraya bastır. Bütün parmaklara bastır, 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 bastır.
Anne elini çek.
Wow, harika.
Sana.
Biraz daha boyayalım istersen. Bitti boyası.
Aa!
Gel.
Anne sonra bitince ben bunu yapacağım.
Hop. Şuradan şu fırçayı yapalım. Sonra
Bastırayım mı?
mavi.
Ay karıştırdın hep.
Hadi.
Buraya. Ay.
Boşluklara bastır. <laughs>
Ay onu nereye yapacağım?
Şurada da var.
Aa!
Oldu mu?
Anne şimdi ben bunu boyayacağım.
Hangisini?
Ama bu ama boşluk kalmadı.
Elini bir yıka istersen. Tamam. Elini, elini bir silelim. Evet, bence şimdi Nil kendi eliyle bir temizlesin. Temizle bakalım. <laughs> Nasıl çıkacak sence?
Çıktı.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Getir bakalım şöyle bak. Bir yöntem biliyorum ben. Üstünden şöyle alalım. Sonra bu elleri bir yıkayalım.
Annen ama sonra mı başlayacağız?
Hı hı. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Elimi